Hard fork ve soft fork nedir? Her yazılımın sorunları gidermek ya da performansı arttırmak için sürekli güncellenmesi gerekmektedir. Kripto dünyasında bu güncellemelere fork adı verilir. Kripto paralar merkeziyetsiz ağlar oldukları için node olarak bilinen ağdaki tüm katılımcıların birbiriyle uyumlu bir şekilde çalışmaları için aynı kurallar dizisini izlemeleri gerekir. Bu kurallar dizisine protokol adı verilir. Bir protokolde yer alan tipik kurallar, bir blockchain üzerindeki blokların büyüklüğü, madencilerin kazdıkları blok başına ne kadar ödül alacakları ve buna benzeyen diğer örnekleri içerir. Kripto dünyasında soft fork ve hard fork olmak üzere iki tür işlem bulunur. Ancak iki tür fork işlemi de bir kripto paranın protokolünün işleme şeklini temelden değiştirir. Soft fork, bir kripto para protokolünde geçmişe uyumlu bir değişikliği ifade eder. Bu da güncellenmemiş nodların yeni protokol kurallarına uygun olduğu sürece halen işlem yapabilmesine ve blockchain'e yeni bloklar ekleyebilmesine olanak sağlar. Blok boyutu üç megapikselden iki megapiksele indiren bir soft fork örneği düşünecek olursak, güncellenmemiş nodlar halen işlemler gerçekleştirmeye ve iki megapiksel boyutu altında yeni bloklar eklemeye devam edilecektir. Ancak bu noda eğer iki megabayttan büyük bir bloğu ağa eklemeye çalışırsa, güncellenmiş nodlar bu bloğu yeni kurallarla çeliştiği için reddedecektir. Bu durum eski nodların kendilerini yeni protokole göre güncellemeleri için teşvik edicidir. Aksi takdirde güncellenmiş nodalar kadar verimli çalışamıyor olacaklardır. Hard fork işlemi ise bir kripto para protokolünde önceki versiyonlarla uyumlu olacak bir değişikliği ifade eder. Bu durum güncelleme yapmayan nodların artık işlem yapamayacakları ve blockchain'e yeni blok ekleyemeyecekleri anlamına gelmektedir. Hard fork'lar mevcut bir protokolü değiştirmek ya da geliştirmek için kullanabilecekleri gibi tamamen yeni ve bağımsız bir protokol ve blockchain oluşturmak için de kullanılabilirler. Blok boyutunu iki megapikselden dört megapiksele yükselten bir protokol değişikliği örneğini düşünecek olursak, eğer güncellenmiş bir node üç megabitlik bir blok oluşturup ağa eklemeye çalışırsa, bu durum eski güncellenmemiş nodlar tarafından geçersiz sayılarak reddedilecektir. Duruma göre hard fork'lar planlanmış ya da ihtilaflı olabilirler. Planlı bir hard fork durumunda katılımcılar yeni kuralları takip edebilmek için gönüllü olarak yazılımı güncelleyerek eski versiyonu geride bırakırlar. Güncelleme yapmayanlar ise yalnızca çok az kişinin kullanıyor olacağı eski bloğu kazmaya devam ederler.
Ancak eğer fork işlemi ihtilaflı ise, yani topluluk içinde güncellemeye yönelik bir görüş ayrılığı varsa, protokol birbiriyle uyumsuz iki farklı blockchain'e ve iki farklı kripto paraya ayrılır. Her iki blockchain'in de kendi topluluğu olur ve geliştiriciler daha iyi olduğunu düşündükleri blockchain üzerinde çalışmaya devam ederler. Bir fork işlemi orijinal blockchain'e dayalı olduğundan esas blockchain üzerindeki tüm işlemler de yeni fork üzerine kopyalanır. Örneğin, A adındaki bir kripto paradan elinizde yüz adet bulunuyorsa, bu kripto para blockchain üzerinde yapılacak bir fork işlemi B adında yeni bir kripto para yarattığında size yüz adet de B adında kripto paradan verilir. Kripto paraların açık kaynak kodlu olmaları ve farklı amaçlara sahip, gitgide de daha fazla sayıda kullanıcı ve şirketin kripto alanına girmesi neticesinde fork işlemleri kripto paraların gelişim süreçlerinin önemli bir parçası olmaya devam edecektir.
Audio Jungle.
Yeni içerikler için takipte kalmayı sürdürün ve Paxon Akademi üzerindeki yeni videolarımıza göz atmayı unutmayın.